25 yıllık ticari hayatımda ben neler gördüm, neler gördüm. Yalvara yalvara arsa sattığım bölgeler vardı. Bugün Kayaşehir, Kayabaşı köyü diyelim. Küçükçekmece Kayabaşı köyü. Önceki ismi Kayabaşı köyüydü. Bugün Kayaşehir. Oranın temelini ben sattığım dönemler bundan 15-20 yıl önce dönümü 3 lira, 1,5 lira, 2 liraya yalvara yalvara satıyorum. Taksitli hem de. Aynı nasıl bugün Kırklareli ve Vize'de işte dönümü 8 lira diyorum, yarısı peşin yarısı taksit. Aynı şekilde 1 lirayı peşin alıyordum, 1 lirayı taksit yapıyorum. Vatandaş ödeyemiyordu. O taksitlere 100-100 lira taksitlerde sıkışıyordu. Bugünse gidin Kayaşehir'de alın bir daire bakalım. Sattığımız o bir dönüm yer bugün 800 bin lira, 800 milyar.
Evet, peki.
Vatandaş ne yapıyor? TOKİ'ye veriyor. TOKİ işte 3-4 tane daire veriyor ve parasını veriyor. Ve oraya gittim geçen gün tanıyamadım. Benim sattığım yeri tanıyamadım. Temelini ben sattım Kayaşehir'in. Ben gittim geçen gün kayboldum orada. Tanıyamadım. O kadar gelişmiş. Onun için benim size tavsiyem ne olursa olsun yatırımınızı toprağa yapın. Topraktan kimse zarar etmedi ki siz de zarar edesiniz. Onun için toprak, toprak, toprak. Başka bir şey demiyorum.